Arkadaşlar, çekiliş videoma hepiniz hoş geldiniz. Çekiliş videomu bugün biliyorsunuz ki ve çekilişi belirtmek için kartları hazırladım. Şimdi kartlayıp seçeceğim. Burada şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde kopya falan yok. Kimden gönül gelirse ondan hediye çıkar arkadaşlar. Herkesin adını yazdım katılanların. Onun için bu arada hile yok. Ve PKX'ye girin. Hepinize istek atacağım kazananı. Bakalım efsanevi mavi kirpinin sahibi artık kim olacak? Çünkü bugün son gündü. Şimdi kartlarınızı hazırlıyorum. Son bir tane kaldı. O da bu. My Melody diye bir arkadaşımız. Evet, kartlarımızı hazırladım. Şunu biraz daha küçülteceğim ama adını bilmiyorum ha. O kızmış. Tamam. Seçtim arkadaşlar ve gözü kapalı seçeceğim. Gerçekten hile olmasın diye. Şimdi seçiyorum. Bunu seçtim. Kim çıkacakmış? Ve arkadaşlar açıklıyorum. Bu o şeyin mavi kirpi efsanevinin sahibinin adı açıklıyorum. Hazır mısınız? Şu an ben inanamadım bunu. Onun için kazanan Cici Bebe diye bir tane arkadaşımız var. O kazandı. Arkadaşlar ben iki tane kağıdı dokundum. Yanlışlıkla bu da açıldı. Tehlikeli Mihri diye bir tane arkadaşımıza da gönülden hediye vereceğim. Kazanan Cici Bebe'miz oldu. Cici Bebe'yi tebrik ediyorum. Bu kadar da videomuzun sonuna geldim. Hepiniz sizlere görüşmek üzere.